Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Yine bir... Ne yaptım lan ben? Niye kaydım lan? Yine bir PUBG Mobile videosunda sizlerle beraberim. Bak çocuk buralarda bir yerde. Oğlum nasıl bir kolsuzluk lan bu? Ama neyse gitti. Çocuk dedi ki abi dedi buzu çıkarır mısın? Dedim I am okay. Bizde bunlar da var am. Gel bana de ki abi 3 tekli tabancayla oynayacak. Ya da sade tava atacağız de. Tavaya da okeyim ben. Ama geliyorlar ve oğlum sen nerede? Aa, sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Ha çocuk adam. Ben şu kulaklığımı takmam lazım, duymuyorum çünkü. Gerçi taksam da duymuyorum da. <clears throat> Bak 3 takmış, 3'ü burada bırakacağım. Zınk zınk zınk. Biri bir yandan gelse görmüyorsun. <laughs> Saklandım, affet be. Geliyorum. Sana doğru geliyorum. Ne oldu yine? Efendim?
Tamam mı? Abi raşla bana.
Ne?
Pusma.
Raşla bana mı?
Abi hep pusma ya. Evet abi raşla raşla pusma.
Pusma mı? Allah Allah. Niye öyle oldu?
Evet abi pusuyorsun.
Aa, yalan söyleme lan.
Abi pusuyorsun dedim.
Oğlum video önümüzde lan.
Abi pusuyorum. Nerede pusuyorsun?
İyi tamam, hadi devam ediyorum ben. Ah.
Abi ne vuruyorsun?
<laughs> Vur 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 vur. Tamam. O kadar gitmişken vurmamazlık olmaz. Raşla benim diyor. Şimdi o da iki saklansın, hemen patlatacağım bak. Nerede bu oğlum uşak? Hayır be. Aha. <laughs> Aa dayıya sor. Tümü açık mı? Bak tümü açıkmış, ona duyuyor bir şey yani. Yaklaştım mı konuşmuyorum ki. Nerede oğlum bak. Çocuk. Yemedi lan.
Lay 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 lay. Nasıl oldu be? Nasıl oldu öyle? Geliyorum. Çok kaçtım. Nasıl bir şeyler yaptım öyle? Kaçmıyorum bak. Rushlıyorum. Full rushla dedi. Allah! Oğlum böyle sevdirin oyunu bize ya. Oyunu bize oyunu küstürtmeyin lan. Ne güzel gülüyordu. Ben bu çocuğa canımı veririm lan. Ama inşallah bir sıkıntı çıkmazsa işte.
No mercy!
Kaçtın mı? Kaçmadım. Sen de gördün.
Reloading!
Bak buraya bak çocuk adam. Oğlum bu ne lan? İki kişi izliyormuş. Milleti iki kere yönlendirmem lazım. Bir koştur bana ne? Aa, şeker gibi çocuk. Uzakta ama ha onda 3 var. Orada mı dersin? Orada değil ya.
Cover me!
<laughs> Lay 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 lay.
Expired! Reloading! Cover me!
Heyecanlı bir kardeşimiz.
Reloading!
Bana diyor pusma.
Cover me!
Geliyorum oğlum bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Nerede lan bu? Ha buradan gelirsen vurursun beni tabi.
Reloading!
Vallahi vurdum daha. Aha kuzenim geldi. Pusma dedi gel. Geliyorum. Oğlum <laughs> kafaya tutturma.
Killing spree for the blue team!
Kafaya tut. Ah. Yemin ediyorum bak kafaya tutturmak ayrı bir ölüm ya. Sürekli yer değiştiriyorum. Kafaya da aldı da. Ah! Selamünaleyküm. Geçer mi hiç? Geçer mi hiç? Geçer mi? Geçer mi?
Oğlum onda 3 var ya. Allahu Ekber. Oğlum bir de havaya zıpladık yanlışlıkla. Hadi ölelim bari. Basıyor mu lan? Bastı lan. Çok iyisin, çok iyi. İşte bu. İşte bu. Bak işte böyle ya. Haydi oğlum. Ne yapıyorsun ya aslanım? Cover me. Ben şimdi sana bu canları açlarsam öleceğim oğlum. Ah bir tane gitti kafaya. <laughs> Niye orada beni bekliyorsun? Ses kasmıyor olabilir. Ama bu benim suçum mu bence değil. Değil mi? Bak bir yerlerden sıkıyor. Geldim oğlum, geldim işte dostum yüzün. Buraya gelmeyeyim, buraya gelmeyeyim. Kaçayım mı?
Blue team.
Wow. Şahsi çocuğu darma duman ettim de şurada. Nerede oğlum? Oğlum şarjörü orada mı değiştirilir? Gerçi mermim bitti de yapacak bir şey yok. Ah! Bak oraya çıkıyor. Çıkmamış lan. Beni acil vur uşak. Vur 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 vur. Burada mısın? İlkini bak kafaya kondurursam çok hoşuma gidiyor. Abi bu maçtan sonra geleceğim. Nereye geleyim yavrum? Efendim?
Diyeceğim. Abi eline sağlık.
Efendim.
Güzel oynuyorsun. Abi güzel oynuyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Eline sağlık.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Abi gelişmişsin ya.
Aa öyle mi diyorsun?
Evet abi.
Ya şöyleyse ben kendi saldın.
Birazcık da saldım.
Bu beni pek alakadar eder mi sence?
Hı hı.
Etmez, değil mi? Ben sana sal diye oyun şey yapmıyorum.
Yok abi etmez.
Bak ne güzel hareket.
Abi videoyu çıkartırsın diye salıyorum.
Neyi çıkarırsın?
Left.
Ne?
Video çıkartırsın diye saldım abi.
<laughs> Bu benim hiç umurumda olmaz. Sen çıkartmasan da videoyu benim, yani sen salsan da salmasan da ben videolarımı çıkarıyorum biliyorsun.
Evet abi haklısın.
Çok videom var.
Abi videonun şu altına hani yazıyorsun ya düşmedi diye PUBG Mobile diye.
He?
Abi buz diyarı şeytan doldurur diye yazar mısın abi?
Bu yerini çıkarttık oğlum.
Lütfen abi. Hayır abi. Buz diyarı şeytan doldurur diye yazar mısın abi? Belki komiktir.
Tamam.
Abi lütfen ya.
<laughs> Tamam, seni kırmayacağım, öyle yazacağım. Dur, lobiye çağıracağım seni zaten.
Tamam abi.
Tamam, gel bakayım. Oh. Ben sana ekleyebilirsem bakacağım ona. Hoş geldin tekrardan. Oğlum buz diyarını çıkarttık. Neden buz diyarı?
Ne abi?
Ellerine sağlık diyorum.
Ha senin de abi.
Eyvallah canım. Ben niye, neden buz diyarı şeytan doldur yazacağız?
Abi çünkü onun etkisi öyle bir büyük ki abi. Gözlerini kamaştırıyor.
Hmm. Yok hayır, buz diyarını çıkartmasak yazabilirdik de. Çıkarttığımız için bence
Abi yeniden atalım mı? Buz yerini kullan.
yok yok. Biliyorsun ki herkes de bir kere. Zaten seni şimdi sileceğim. Diğerlerini yer açmam lazım. Unutma, ben sana videonun başında sal demedim. Kendin saldın. O yüzden hakkın da bitti zaten.
Tamam abi söylüyorum zaten. Senin abi.
Eyvallah. Hadi kendine iyi bak. YouTube'a atacağım herhangi bir gün. TikTok'a da epey bir geç geliyor. Kendine çok çok iyi bak. Hoşça kal.
Tamam abi. Sen de abi.
Eyvallah. Hadi bay bay.
Hakkını helal et abi.
Sen de helal et.
Helal olsun abi.